Hepinize merhabalar. Önümde iki tane harika et var. Bu etler nereden gelmiş olabilir? Tabii ki Farket Hanefi abiden. 2-3 gün önce hanımıyla beraber Bursa'ya geldiler. Gelmişken de bir görüşelim dediler. Beraber bir yemek yedik. Sağ olsun gelirken de eli boş gelmemiş. Bana böyle birkaç çeşit et getirmiş. Böyle hazır şekilde getirmişler. Yani şöyle görebileceğiniz gibi ama tabii etlerin de nasıl olduğu zaten görünüyor. Bir şey demeye gerek yok. Şimdi bugün bunları daha önce çok yapmadığım bir şekilde tecrübe etmek istiyorum. Bugün bunları taş fırında pişireceğim. İsterseniz lafı uzatmayalım. Hadi başlayalım. Etlerin görüntüsünü görüyorsunuz zaten yıkılıyor yani. Bunun üzerine işte kekik vesaire, karabiber falan koymuşlar. Ben onları şöyle bir toplayıp tazeleyeceğim. Şimdi et bu şekilde geldiği zaman çok uzun süre tutamazsınız bu eti. Yani bunu kısa sürede tüketmeniz gerekiyor. Zaten ben kokusundan anlayabiliyorum. Bunlar kuru dinlendirilmiş dry age etler. Şöyle bakın. 10 numara görünüyor. Zaten dediğim gibi etler dry age etler. Bir de bize geldiğinde de aslında hani zeytinyağıyla, karabiberle ve kekikle marine edilmişti. Ben şimdi üzerinden tuzluyorum. Kalın olan etleri daha fazla tuzluyoruz. İnce olan etleri daha az tuzluyoruz. Arkadaşlar bu kullandığım öğütülmüş deniz tuzuydu. Şimdi öğüttüğüm karabiberden şöyle üzerine birazcık gezdiriyorum yine. Evet, etlerle işimiz bu kadar. Normalde biliyorsunuz bunları mangalda daha önce defalarca yaptık. Daha önceden argesiyle uğraştığımız bir fırın modeli vardı. Aslında iki tane. Bir küçük boy, bir büyük boy. Bir tanesi hem odunlu hem gazlı çalışıyordu. Bir tanesi de sadece gazlı çalışıyordu. Yani böyle evler için, bizim gibi teras için vesaire. Şimdi burada odun yakmak biraz problem oluyor. Neden problem oluyor dersiniz. Benim evime hani odun çıkarmak biraz problem. Burada küçük parçalara bölmek vesaire de problem oluyor. O yüzden kömür gibi değil. Kömür alıyorsun, kullanıyorsun ama odun tarafında birazcık sorun var. Aslında o tarafta da birazcık böyle hani tecrübelenmek, ustalaşmak istiyorum. Onlarla ilgili de içerikler yapacağım. Ama şu an elimde uygun malzemem yok açıkçası. Yani öyle ufak tutuşturulacak odunlarım vesairem yok. O yüzden de bizim küçük gazlı fırını deneyeceğim. Şimdi bununla ilgili şu anda herhangi bir satışı vesaire yok. Bunu çünkü çok soruyorsunuz. Yani maliyetler çok yükselince açıkçası rafa kaldırdık. Fiyatlar çok yükseldi. O yüzden de şimdilik birazcık tecrübelenmek maksadıyla yapıyoruz. İsterseniz fırına geçelim. Evet arkadaşlar, bahsettiğim fırın bu. Şimdi gazı açtım, fırını yakıyorum. Şimdi fırını yaktık. Tabi odunlu fırına göre kullanımı çok kolay. Odunda önden yakmanız, ısıtmanız vesaire gerekiyor. Bunda bu süre çok kısa sürüyor. Şimdi yan taraftan şu arkasında bunun gaz ayarı var. Buradan içeri giren gaz miktarını ayarlayarak yanmanın şiddetini de ayarlayabiliyoruz. Şimdi biz bugün taş zeminde yapmayacağız. Şöyle taş zemin batmaması için bir tane plate döküm ayarladım. Şimdi biz de bu dökümde yapacağız. Birkaç dakika plate ısınana kadar bekliyoruz, sonra devam. Fırın bir taraftan ısınıyor. Ben de şöyle kablosuz bir termometrem var. Kablosuz termometreyi şöyle etin merkezine gelecek gibi kalın bir yerine batırdım. Şimdi bunu cep telefonundan takip edebiliyoruz. Buradan ne kadar pişmesi gerektiğini seçiyorum. Şu an iç sıcaklığı 16 derece gözüküyor. Yani oda sıcaklığında denebilir. 57 derece hedef koydum. Şimdi burada yukarıdan da piştiği için şu an zemin 200 derecelere falan geldi. 190-200 civarında ve hızla artıyor. Hani ateş bu tarafta ama yukarıdan ateş döndüğü için şurası da çok sıcak oluyor. O yüzden şöyle bir Bismillah koydum bakalım. Bu kadar kalın bir eti daha önce hiç yapmadım. Şimdi ince et kolay. Onu hemen koymayacağım. O son 1-2 dakikalık iş. Ama şu kalın et nasıl pişecek merak ediyorum.
Evet arkadaşlar, bakın. Şimdi üstten de alttan da pişmeye başladı. Yani şu an üstü gayet güzel çatırdamaya başladı. Şöyle göstereyim size. Burada benim bildiğim kuralların dışına çıkıyoruz. O yüzden de böyle tecrübeleri seviyorum açıkçası. Şimdi bir ateşi bu tarafa doğru da yanaştırsak, şu tarafa doğru da yanaştırsak sıcak. Şu an bayağı bir açık ama dışı biraz kızarsın, ondan sonra kısacağım.
Şimdi arkadaşlar şu bakın altta köpürmeler oldu. Şöyle merak ediyorum doğrusu ne halde olduğunu. Bakın altta döküm olmasına rağmen üst tarafı çok daha iyi kızardı. Şimdi bir ters çevirelim. Burada sistem mangaldan çok farklı arkadaşlar. Yani bunu açıkçası ben de böyle yeni yeni keşfediyorum. O yüzden de sizlerle de paylaşmak istiyorum ki hani benim gibi meraklı arkadaşlara tecrübe olsun diye. Şimdi bakın şu an dışı gayet güzel kızarmasına rağmen iç sıcaklığı şu an 22 derece. Yani daha çok yolu var demek oluyor. Şimdi dışındaki kızarıklık, çıtırlık ne kadar fazlaysa bu iş o kadar keyifli olur. Bu işin kuralı budur. Şu an üstü fokur fokur çok güzel görünüyor. Bu arada çok sıcak. O yüzden de yanaşmak çok zor ama bakın üstü nasıl fokur diyor. Şu görüntüyü göstermem lazım. Evet arkadaşlar, şimdi dışında gayet güzel bir kızarma gözlemledim. Artık gazın gücünü kısıyorum. Bu kadar yeterli. Şimdi yani bunun da güzel tarafı bu. Direktman müdahale edebiliyorsunuz. Şimdi ateş olsa ben elim ayağıma karışırdı diye düşünüyorum. Çünkü daha o hakimiyet yok. Ne kadar sıcak olmalı, ne kadar da içi pişmeli, bunlar tecrübeyle oluşuyor. Mangalda da bu konu aynı ama burada durum çok farklı. Şimdi içinin pişmesi için biraz zaman vereceğiz.
Evet arkadaşlar bakın. Şu an çok enteresan şekilde her iki tarafı da çok güzel pişti. Bu arada şu yandaki yağlar da çok güzel pişiyor. Şöyle. Yani alıştığımız düzenden farklı, dökümden bile daha güzel pişiriyor üstünü. Yani bu açık ateş çok farklı bir şey. Şimdi şu yağlı tarafı biraz ateşe baksın istedim. En sonunda gerekse yanaştıracağım ama şu an seviyeyi bayağı düşürdüm. İçi pişsin istiyorum. Yavaş yavaş biraz zaman vereceğim. Bu arada arkadaşlar şöyle bakalım kaç dakika olduğuna da bakalım. Şu an itibariyle 8-9 dakika olmuş. 37 dereceye çıktı. Yaklaşık 8-9 dakikadan beri içeride pişiriyoruz. Şimdi bu 48 dereceye geldi. Artık yavru eti de koyalım yanına. O zaten hemen pişecektir. Şu an 52 dereceye geldik ve güzelce tırmanıyor. İnce etim zaten hemen başladı cızırdamaya. Evet, şimdi çevirdim bir kere eti. Çok <laughs> enteresan şekilde üstü daha güzel kızarıyor. Hiç alışmamışım bu duruma. Evet arkadaşlar, artık 55 derece. Bu dinlendiği esnada da zaten o 57'lere gelecek. Yani şu an artık arkadaki eti alsak olur. Evet, ilk etimizi aldık. İkincisi de içeride. Şimdi biraz gazı açıp bir cızırdatacağım. Onun içi pişti çünkü. Şu da biraz dinlensin. Sonra tadıma. Şimdi arkadaşlar gazı arttırdım gördüğünüz gibi. <laughs> Hemen derece yükseldi. Elimi buradan yakıyor. İnanılmaz sıcak ya. Anam anam anam. Yanaşmıyor. El yanaşmıyor. Arkadaşlar zaten koptu artık. Bu da tamam. Şimdi kameraları taşıyorum. Tadıma geçiyoruz. Hacım hoş geldin.
Mustafa hoş bulduk. Bu hafta farklı etten gidiyoruz bakıyorum.
Evet. Şimdi bugün değişik bir şey yaptım. Şununla işimiz bitti.
Şey dedim, bugün böyle çizgili giymişim. Bir daha dedi çizgili giyme dedi Mustafa.
Vallahi gözleriniz şaşı oluyorsa benim daha önce bilmiyordum bu işi.
Seyirciyi yoruyor dedi.
Ben de bir kere noktalı böyle bir tişörtle çıkmıştım. Bir baktım videoda gözler karmaşık. Şimdi bunda da kamera oraları böyle bir garip gösteriyor. Eğer öyle bir şey varsa kusura bakmayın yani. Bilinçli bir şey değil.
Bir daha giymeyeceğim abi, tamam.
<laughs> Hacı Baba.
He. Mustafa he.
Şimdi bu etleri geçen bu hafta Hanefi abi geldi ya.
He.
Gelirken bunları bize hediye getirmiş sağ olsun.
Sağ olsun.
Tamam mı? Şimdi ben de ama böyle zeytinyağlı marineli getirmiş. Böyle hani dolapta saklanacak et değil. O yüzden yapalım dedim.
İyi yaptın.
Ama daha önce biliyorsunuz biz defalarca mangalda her şeyi yaptık. Benim o küçük fırın vardı ya. Onda dedim yapayım. Böyle bir canım istedi. Özendim yani. Çok da bence zevkliydi yani. Ben çok keyif aldım. Şimdi sen de tadına bir bak.
Tamam,
Yorumla. Güzel olmuş olmamış.
ben yorumlayacağım.
Burasını sevdim, burasını sevmedim.
Tuzunu ilk başta iyi midir?
Tuzu iyidir. İyidir.
Hadi bakalım.
Tuzu iyidir Hacı Baba. İster kes, ister kopar.
Vallahi ilk başta bunun kesecek bir tarafı yok.
Ya onu hemen parçala geç zaten.
Bu başka et mi bu?
İkisi başka başka ama burada şey tatmıyoruz yani.
Buradan bir hadi Bismillahirrahmanirrahim bakalım bir.
Şöyle arkadaşlar, müsaadenizle. Bismillah.
Dökülüyor.
<laughs> Müsaadenizle.
Arkadaşlar Hanife'nin etleri beklemiş olduğu için neyse böyle bir aroma var bunda.
Dry.
Heh, çok yumuşak oluyor.
Evet. O aroma başka da dinlenme olayı başka konu.
Ama bu güzel olmuş.
İncecik.
Vallahi çok güzel.
İncecik, dışı çıtır çıtır olmuş. Gerçekten ince bir et zaten hani saniyeler sürdü desem bir dakika, 1,5 dakika anca iki tarafı sürmüştür. Çok hızlı pişiyor ya. İnanılmaz hızlı pişiyor. Hani normalde ne alışmışız biz, hani sıcaklık alttan geldiği için hani döküm de olsa ızgarada koyuyoruz, altı kızarıyor. Bunda üstü alttan daha hızlı kızarıyor.
Ama bu taş değil mi bunun altı?
Taş fırın ama ben döküm koydum, taş berbat olur yoksa.
Bir de bunu yiyelim Mustafa.
Evet, yiyelim. Dur hacım, ben şöyle bir...
Oğlan çok yağlı.
Aynen öyle. Şimdi bu daha tabii kıymetli bir parça.
Bunu ilk başta bunu ben biraz sonra.
Sonra aynen <laughs> sonra. Şimdi bak bunun şu kısmı hacım daha bir şeydir. Daha bir lezzetlidir. Tamam mı? Şurasından şöyle birer parça atalım.
Hadi bismillah.
Çok ortası bayağı yağlı.
Ya bu da yağlı yeniyor. Ne yapalım?
Şuradan da ben bir keseyim. Arkadaşlar bakın 55 derecede aldım.
Ama tam böyle olmuş et.
Evet bakın.
Et tam olmuş. Bak ne öyle çok çiğ ne bir şey.
Evet işte durduğu yerde yüksek derece olduğu için dinlendi ama bakın yine çok sulu.
Hadi bismillah.
Bu kısmı daha yumuşak olması lazım. Müsaadenizle. Yumuşacık.
Çok yumuşak.
Pamuk gibi.
Hem de çok yumuşak.
Bir şey diyeceğim baba.
Evet.
Mangaldan bir fark yakaladın mı? Yani bunu ben sana söylemesem anlayabilir misin?
Vallahi mangal değilim. Yok.
Bence de ya. Anlaşılması çok zor. Arkadaşlar bu gazlı konusunda ya hepimizde bir ön yargı var. Yani bu bende de vardı açıkçası ama ben kullana kullana bu ön yargımı attım. Onu size söyleyeyim. Yani herkes şunu zannediyor. Hani gazlı yaptım, bu et şimdi leş gibi gaz kokuyordur.
Ne alaka?
İşte hiç yani zerre kadar gerçekten alakası yok. Ama böyle bir algı var. Şunu çok samimi söylüyorum size. Yani mangalda yaptım deseydim her Allah'ın kuluna yedirirdim yani. Bunu ben anlarım diyen delikanlı buyursun gelsin.
O kadar. O kadar.
Gözlerini kapatayım, bir mangalda bir bunda yapayım bana desin. Yani köz kokusu, o mangal kokusu var mı dersen yok ama yani açık ateşte gerçekten çok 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 iyi pişiyor yani.
Abi bunda tek koku var işte. Draje kokusu var. O kadar.
<laughs> Aynen, dry kokusu, doğru söylüyor. <laughs> Evet Hacı Baba.
<laughs> Vallahi o var ya. Vallahi Mustafa bir de şu kemikten yiyin ya.
Şimdi bir de şu ortasından yiyelim de sonra sen ayıkla kemiklerini. Arkadaşlar bir de şu ortasından pişme derecesi gerçekten güzel. Müsaadenizle.
Bakın ya.
Aynen lokum.
Lokum lokum.
Arkadaşlar dana etinin bu kadar yumuşak olduğuna birçok kişi inanmıyor. Yani bana gelen misafirlere böyle etler ikram etmeye çalışıyorum. Çünkü hani kuzu her halükarda yumuşak bir et ama dana etinde birçok kişi böyle sert olarak, hani dana eti sert olur. Böyle bir algı var. Bana gelen herkesin algılarını kırıyorum yani. O kadar yumuşak ki bak çok samimi söylüyorum, kuzudan hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok ya. O kadar yumuşak şu et. Hacı Baba ne diyorsun?
İlk başta Hanife'ye teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Sağ olsun. Çok güzel bir şey olmuş yani. Burada ben artık anlıyorum yani. Bu Hanife'nin eti olduğunu anlıyorum.
Evet.
Bu fark ediliyor yani.
Çünkü dry age arkadaşlar, dry age daha ben paketi açtım gibi bak, geçmişini bilmesem de anlıyorum etin ne olduğunu.
Dikkat et. Ha işte. Ama sen onu da söyleyeyim. Mustafa bu işlerde çok da zarar ediyor. Şöyle zarar ediyor. <laughs> Yani çok bozuyorsun bu etleri.
Ya o şöyle, benden olmadı. Arkadaşlar şimdi Hanefi abi sağ olsun gelirken bir sürü et getirmiş bana. Bir poşette. Şimdi o gün zaten beraber yemek yedik. Arkadan bir yerlere gittik falan. Birkaç saat dışarıdaydı etler. Sonra da ben bunları vakumlu şekilde gelmiş. Buzdolabına koydum. Ama benim çocuklardan bir tanesi bu dolaptan bir şey alırken dolabın kapağını açık bırakmış. Ben şimdi aslında bugün farklı bir içerik de yapacaktım. Ama eti bir açtım, et kokmuş. Yani bunda herhangi bir şey yoktu. Ama o eti maalesef hayvanlara vermek zorunda kalacağız yani.
Yani ben onu, beni bekliyor Karabaş kurşunda.
<laughs> Yani çok güzel bir kafes vardı.
<laughs>
Onu da çevirmede böyle çıtır çıtır bir şey yapacaktım ama nasibimiz yokmuş demek.
Vallahi.
Yapacak bir şey yok.
Evet, kısmet.
Yine de teşekkür ederiz Hanefi abiye. Düşünmüş getirmiş sağ olsun. Hacı Baba.
Eline sağlık. Bunu beraber çocuklarla yeriz.
Aynen, aynen öyle. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir. Ben böyle farklı videoları seviyorum. Sizlerin fikirlerinizi de merak ediyorum. Aşağı lütfen yazın. Yani bu fırın tabii herkeste yok ama benim mangalların da birçok kimsede yok. Şimdi ben bu anlamda daha önce sorduğumda abi sen yap biz izleyelim diyorsunuz. Ben de böyle tecrübe videoları benim daha hoşuma gidiyor. Yani diğerleri artık benim için otomatikleşmiş olduğu için çok böyle heyecan vermiyor. Çok nadir. Ama böyle videolarda daha böyle bir heyecan duyuyorum. Biraz daha eskilere gidiyorum. Yeni öğrendiğim zamanlara. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bu tür videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın.